Evet Hangar Bebesi sendeyiz.
Evet şu anda Nuri Demirağ projesinin önündeyim. Hanım teknisyenlerimiz çalışıyorlar. Bu proje 2026 SHG Air Show'da. E ben burada biri var zannediyordum. Buldum, adamımı buldum evet.
Dolana dolana Anadolu çekecek. Evet arkada neler oluyor bize biraz anlatır mısın Kamil?
Yani şu an bir hangarda üç proje aynı anda yürüyor ve bu güzel bir şey.
evet.
Çok da keyifli.
Peki bu kimin?
Bu Pars Şener'in yelkenlisi.
İnanılmaz. Benim Pars'ım burada yelkenli yapıyor.
Ve
Bu arada Kamil elindeki nedir?
alet erdevat e,
I'm a mechanic.
Nevzer Kılıç. Evet güzeller güzeli teknisyenimiz Nevzer Kılıç. Ne haber Nevzer?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Ne yapıyorsun şu an? Ne üstünde çalışıyorsun?
Ee, Nu D36 uçağın üzerinde çalışıyoruz şu anda. Başlangıcını yapmak gerçekten bizim için çok güzel, çok anlamlı. Bu özel projede olduğum için de çok mutluyum.
Sen bu arada ne mezunuydun? Bize hemen kendini tanıt biraz.
Ee, e, uçak gövde motor bakım mezunuyum.
Görüyorsunuz. Peki mesela bu bölümü okumak isteyen arkadaşlarına tavsiyelerin var mı?
Yani seviyorlarsa tavsiye ederim sonuna kadar. Önemli olan yaptığımız işi sevmek.
Ne haber Kübra?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Biz de çok iyiyiz. Hoş bulduk. Sen de hemen kendini tanıtır mısın biraz? Ne mezunusun?
Ee, tabii.
Kübra yeni mezun bu arada.
Evet, ben yeni mezunum. Bu sene mezun oldum. Makine programından mezun oldum.
Hı.
Kübra Özer ben. Burada NUD 36
Şey gibi oldu. Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar dilerim.
NUD 36 projesi için çalışıyoruz.
<laughs> Beni görseler yalnız şu anda. Tutup böyle... Halil abi görüyor musun?
Yaparım. Oduncu.
Efendim girebilir miyiz diye soracaktı ama.
Merhabalar, merhabalar. Hangar Bebesi'nden geliyoruz biz. Siz Nuri Demirağ projesiyle ilgili neler söylemek istersiniz? Projenin başındaki isim olarak.
Nuri Demirağ, Türk sivil havacılığında çok önemli yeri olan bir kişi. Yalnız kendisi değil, çok da kıymetli biliyorsunuz bir ekibi var.
Evet.
Ve 1930'lu yıllarda Türkiye'mizde uçak imal eden ve bunu seri şekilde yapan, aslında ilk seri imalat yapan uçak fabrikasının sahibi Nuri Demirağ. Nuri Demirağ çok değişik özellikleri olan bir kişi. Sadece havacı değil ama tabii bizi ilgilendiren kısmı havacılıkla ilgili olan çalışmaları biz havacı olduğumuz için. 1936 senesinde NUD 36 tayyaresini yapıyor. Bundan seri şekilde imal ediyor ve kendi uçuş okulunda bunları uçuruyorlar. Biz de şu anda bu uçağın bir replikasını yapıyoruz.
Hem Focke-Wulf hem de Nuri Demirağ projesi SHG 2026'da göklerde olacak değil mi?
Hmm. Ha. Bunun için çalışıyoruz.
Hı hı.
Tabii e, havacılık bu. Devamlı bir şeyler aksi gidiyor zaten. Oluyor yani böyle şeyler. Hedefimiz o şekilde. E, başarabilirsek çok mutlu oluruz.
Başarılar diliyorum efendim ben de size. Bir öpebilir miyim sizi?
Teşekkür ediyoruz. Bir düşüneyim bakayım. 3, 2, 1, avu tabii.
Hmm.